Sen diyeceğim. Gelsin karenin üstüne çıksın ve karenin üstünde bir kere zıplasın diyeceğim. Ahsen bu komutu duyduktan sonra yanıma gelecek ve aynen bir kere zıplayacak. Kaç kere? Bir kere. Değil mi? Teşekkür ederim. Sonra diyeceğim ki benim bebeğim. Sonra diyeceğim ki Berra gelsin diyeceğim. Dairenin üstünde iki kere zıplasın diyeceğim. Berra iki kere dairenin üstünde zıplayacak değil mi? Tamam mı? Anlaştık. O zaman kim gelsin? En uslu duranlardan Beyza gelsin. Beyza karenin üstüne çıksın ve iki kere zıplasın. İki kere bir, iki. Aferin kızıma. Evet. Şimdi şimdi İkbal gelsin. Dairenin üstünde bir kere zıplasın. Evet, İkbal gelsin. Dairenin üstünde bir kere zıplasın. Dairenin üstünde benim bir kere. Oh, tamam, aferin kızıma, geç hadi. Şimdi de Ahsen gelsin. Karenin üstünde iki kere zıplasın. Kare bebeğim. Kare. Karenin üstünde iki kere. Bir, iki. İki, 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 iki. <laughs> Tamam, şimdi geç bir tane yerine. İki kere. Tamam, çok eğlenceli ama şimdi bunu oynayalım, ondan sonra oynayacağız onu, tamam mı? Hadi kalk sen. Hadi bebeğim. İki kere zıpladı. Şimdi Elif gelsin. Dairenin üstünde bir kere zıplasın, bir kere. Aferin kızıma. Aferin. Kim gelsin? Yavuz Selim gelsin. Karenin üstünde, karenin üstünde, karenin üstünde iki kere zıplasın. Bir, iki. Tamam. Hop. Şimdi de kim gelsin? Kim gelmedi?
İlk gel.
İpkar geldi. Berra gelsin hadi. Berra gelsin. Sarı karenin üstünde iki kere zıplasın. Bir, iki. Aferin kızıma. Aferin kızıma.